Makaraları da aldın mı?
Aldım, içinde. Necla bugün nişanlanıyormuş.
Ah! Konuştun mu yoksa?
Hayır canım. Bakkalın karısı söyledi.
Ha.
Bahçede yapacaklarmış.
Hayırlı uğurlu olsun. Leyla'nın mürüvvetini doğru dürüst göremediler. Bunu görsünler bari. Kimsenin kötülüğünü istemem. Ama bizden uzak dursunlar. Aman!
Oğuzcum ben çıkıyorum. Önce kuaföre gideceğim. Manikür, saç makyaj falan. İşim 2-3 saat sürer. Bir daha eve dönmeyeyim. Annemlerde görüşürüz, tamam mı? Senin gömleğini ütüledim, astım dolaba. Geç kalma. Kaçta gelirsin?
Ben nişana gelmiyorum.
Ay, şaşırdın mı? Neden?
Ablanla karşı karşıya gelmek istemiyorum.
Olur mu öyle şey hayatım? Saçmalama. Necla nişanlanıyor. Gelmezsen çok ayıp olur. Zaten kaç gündür gitmiyorsun. Bugün de gelmezsen iyice ayıp olur.
Gelirsem hır çıkarırım.
Ne olur büyütme Oğuz. Her şey düzelecek, gör bak.
Hiçbir şeyin düzeleceği yok. Başından beri kötüydü. Daha da beter oldu. Başta baban, herkes ama herkes bana karşı sizin evde. Kendi kendinize kutlayın nişanınızı. Ben huzurunuzu bozmayayım. Gelirsem herkes için fena olur. Herkes için.
Peki o zaman. Sen bilirsin. Benim gitmem lazım ama.
Kuaför manyak kalabalıktı. Allah'tan benim randevum vardı, Necla'yı aradan çıkardım.
Necla, elbiseni ütüledim yavrum.
Tamam, sağ ol anne. Alo.
Necla.
Tamam, teşekkürler. Gelince ödemeyi yaparız. Tamam.
Şevket, yeni aldığım çorabı gördün mü?
Görmedim.
Necla!
Babacığım, hesap yine karıştı. Ben pastaya vereceğim parayı unutmuşum.
Eyvah. Sende ne kadar para var?
77.
Bende 90 kaldı. Pasta ne kadar?
190.
Eyvah, kim geldi yahu?
Dur ben bir çekmeceye bakayım, dur.
Tamam.
Ay. Ali Rıza Bey. Şevket koşun.
Ne oldu?
Meyve suları geldi.
Allah iyiliğini versin, ödümü kopardım be.
Aa, tamam canım.
Merhaba Şevket.
Merhaba, ver abi.
Ya sen onları bırak da şu bizim masalara bak. Onları çırak taşır içeri. Al oğlum al hadi.
Tamam.
Hadi.
Size de çok zahmet oldu Ahmet Bey, çok yoruldunuz.
Rica ederim. Dostluk böyle günler içindir kaymakam bey. Hadi oğlum hadi hadi.
Ferhunde.
Hadi.
Geldim geldim.
Kızım, hem mutfağa hem içeriye yetişemiyorum evladım. Yardım edin gözünüzü seveyim. Şu kanepeleri de hazırlayın. Fikret'ten hayır yok.
Takviye kuvvet gelir birazdan. Nehir Hanım diyorum. Hayret, niye gelmedi hala?
Gelmeyecek de.
Aa, niye?
Ferhunde Hanım.
Nehir Hanım niye gelmiyor? Hasta mı?
Yok canım. Biz çıkalım, çırak taşır.
Hadi oğlum.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Sen nereye?
Hiç. Nefes alıyorum biraz.
İşten kaytarıyorsun yani. <laughs> Üstümü değiştirip geliyorum ben. Bir şey lazım olursa bir alo deyin yeter.
Sağ ol.
Ha kaymakam bey. Takım elbise, kravat falan yani öyle giyineceğim. Racon icabı. <laughs> Hadi sağlıcakla.
Ali Rıza amca bize doğru geliyor.
Hadi canım.
Vallahi.
Hayırdır inşallah.
Aa,
Merhaba komşu.
merhaba Ali Rıza Bey.
İçeri girebilir miyim?
Tabii buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Özledim ya.
Kızım bir çay koy Ali Rıza amcana.
İstemez. Gelin oturalım şöyle.
Peki buyurun o zaman.
Hadi bakayım. Günlerdir ağzımın içinde bir buruk tat, içimde bir sıkıntı, huzursuzluk, bir eksiklik. Sizin eksikliğinizmiş meğerse. Yani bu mutlu günümüzde daha iyi anladım. Sizi nişana davet etmek için geldim.
Yo, gelmemiz mümkün değil.
Demeyin öyle. Daha fazla üzmeyin beni Nehir Hanım. Yani Hayriye'nin kusuruna bakmayın siz.
Olur mu öyle? Çocuk muyuz ayol? İnsan ağzından çıkanın esiridir. Çok kırıldım, çok. Hala söyledikleri kulağımda. Bizim kime zararımız olur Ali Rıza Bey? Çok gücüme gitti. Hayatta unutmayacağım.
Peki benim hiç hatırım yok mu Nehir Hanım? Benim için gelemez misiniz nişana?
Sizin başımızın üstünde yeriniz var Ali Rıza Bey. Çok iyiliklerinizi gördük. Sedef'in hayatını kurtardınız. Daha ne olsun? Sizin hatırınız dünya kadar. Ama ne olur bizi zorlamayın. Büyük yemin ettim. Artık o eve adım atmam ben.
Nişan evde değil ki bahçede. Kırmayın beni. Hayriye Hanım'la meseleniz beni ilgilendirmez. Benim hatırıma gelin. Ha? Lütfen. Bir yanımız eksik kalmasın. Ha?